Benim babamı tanıdığını söyleyen bir adam tarafından ben maalesef dolandırıldım. Boşandım, 7 yıldır boşandım. Bir oğlum var. Evlilik niyetimin olduğunu zaten herkese söylüyordum. Hani nasip olursa, bir kısmet olursa evlenirim diye. Adam dedi, karşılaştık sosyal medyadan. Adam dedi ki ben dedi Adıyaman'a görev yaptım dedi. Benim babamla aynı yerde çalıştığını söyledi. Sen hacının kızı mısın diye söyleyince, aa sen benim babamı tanıyor musun? Evet ben senin babanı tanıyorum dedi. O anda ben kandım. Karakol komutanı olduğunu, görüntülü konuşunca 3 tane yıldız var böyle apolet. Üzerinde Özdemir yazıyor. Tamamen böyle bir tezgah. Ya işte nasip olursa sen de memursun, ben de memurum. Niyetimiz olursa düşünürsek ya bu ev sahibinden kurtarayım meselesine geçti. Evliliği boş ver dedi. Ben bir ev sahibi yapayım dedi. İşte bir evlilik o zaman düşünürüz. Önce ben seni bir kurtarayım. Kalktı beni emlakçıya yönlendirdi. Ben geliyorum dedi. Ondan sonra ya benim bir işim çıktı dedi. Kalktım evi gördüm, anlaştım. Bana dedi ki bütün işlemleri bana bırak dedi. Pazarlığı ben yapacağım. Krediyi de ben çekeceğim dedi. Toplamda 770 bin lira ben adama para verdim. Verdiğim dakika adam Ulaşamadım.
Bir daha ulaşamadım.
Ya benim bir arkadaşım beni aradı. İBAN'a gönderdiğin isim ile tapudaki ismin aynı olması gerekiyor. Buna dikkat et dedi. Ben dedim 10 dakika önce gönderdim ama tamam dedi, bir kontrol et bakayım aynı kişi mi? O anda fark ettim. Dedim ki bende tapu yok. Koşa koşa hemen emlakçıya gittim çünkü ben parayı gönderir göndermez adam telefonunu kapattı. Hemen bloka koydurttum hesaplarına.